Sultani Kart nasıl alınır? Web adresinden sitemize girin. Sağ üst köşedeki giriş butonuna tıklayın. Formu doldurduktan sonra giriş butonuna tıklayın. Açılan ekranda aidat borcunuzu sorgulayabilir ve formu doldurarak ödeme yapabilirsiniz. Bilgilerim sayfasında üyelik kartım butonuna tıklayarak kartınızın Q R koduna ulaşabilirsiniz. Q R kodunuz bu kısımda görüntülenecek. Q R kodunuzu anlaşmalı işletmelerde taratarak kullanabilirsiniz. Aidat borcunuz bulunuyorsa kartınız geçersiz görünecektir. Aidat borcunuz bulunmuyorsa Q R kodunuzu okutarak Sultani Kart avantajlarından yararlanabilirsiniz.